Merhaba arkadaşlar, eşkenar dörtgen test 4 ile devam edelim. Evet, birinci sorumuz şöyle bir şekil vermiş. Bunu birazcık küçültelim, net olarak görelim. Şimdi burada AD uzunluğunu, AB uzunluğunu demesi lazımdı. AB uzunluğunu 2 eksi kök 2, CD uzunluğunu kök 2, yani şekil üzerindekiler doğru. Şekildeki platformun yükselmesini sağlayan makaslar açıldığında makasların her biri özdeş eşkenar dörtgen biçiminde olmaktadır. En alttaki ve en üstteki üçgen makaslar eşkenar dörtgen biçimindeki makasların yarısı biçimindedir. Her neyse, anlatmış bir şeyler. Makaslar arasındaki açı 90 derece iken A noktasının zemine uzaklığı 8 kök 2 artı 2 metre oluyormuş. Yani şu aradaki mesafe arkadaşlar, şu aradaki mesafe 8 kök 2 artı 2 kadarlık bir mesafe oluyormuş burası. Ama ne zaman? 90 dereceyken, yani şuradaki açı 90 dereceyken bu oluşuyor. O zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şunların ikisini topladığım zaman 2 yaptığına göre demek ki şu aradaki mesafe arkadaşlar 8 kök 2 olacak. Eşkenar dörtgen ise buralar x x, şu açı 90 derece olduğunda burası da x kök 2 olmalı. Bu durumda ikinci x kök 2, üçüncü ve dördüncü. 4 tane x kök 2 8 kök 2'ye eşit olduğuna göre x değerimiz 2'dir. Yani bunun bir parçası 2 birim demektir. Sonrasında ne demiş? Devam ettirirsek makaslar arasındaki açı 120 derece olduğunda A noktasının yerden yüksekliği kaç metre olur diye sormuş. Makaslar arasındaki açı 120 derece olursa, yani bu aradaki açımız 120 derece olursa şu aradaki açımız 60 derece olacaktır. O zaman bunların ikisi arasındaki mesafe eşkenar üçgen oluşturacağından dolayı 60 60 60'tan dolayı burası 2 birim. Demek ki şuradaki parça 2 birim, 2, 4, 6, 8. Yani şuraya kadarı 8 yapıyor. Şurası 2 eksi kök 2 idi. Burası da kök 2 idi. Şunlar ikisi toplandığında birbirini götürecek. 8'e de 2 eklediğimizde 10 birim olarak bulunmuş olacak. A noktasının yerden yüksekliği arkadaşlar. Cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Evet. Geçelim ikinci soruya. Yukarıdaki şekilde birbirine eş olan eşkenar dörtgen biçimindeki fayanslardan oluşmuş bir zeminin kesiti görülmektedir. Zemin üzerindeki pembe renk ile çizili üçgensel bölge kesilip çıkartılacaktır. Şu üçgensel bölge çıkartılıyormuş. Zemin üzerinde verilen açı uzunluklarına göre x nedir diye soruyor. Arkadaşlar burası 105 derece ise eşkenar dörtgen, yani şuradaki açımız da 105 derecedir. O zaman buradaki açımız da 105 derecedir. Bunu biliyoruz. 105 45 şu aradaki açıya 30 derecelik bir açı kalır. Z kuralından dolayı şuradaki açımız da 30 derece olacak. Biz buradaki Bu eşkenar dörtgenlerin bir tanesinin uzunluğunu bulmuş olsaydık direkt şuradan başlayıp işlerimizi halledecektik. Ama onu bilmediğimiz için işimiz birazcık uzuyor. Buradan dikkat edin, 45 ise yöndeşten dolayı Z kuralından şurası da 45 derece olacak. Özel açılar varsa indir diki bitir işi demiştik. 90'ın karşısı 2 ise 45'in karşısı kök 2 olmalı. Kök 2 kök 2 2. Kök 2 katından dolayı. 30'un karşısı kök 2 ise 90'ın karşısı 2 kök 2. Neresi bu? Şu 2 uzunluk. Yani buranın tamamı 2 kök 2. O zaman burası da 2 kök 2'dir. Şimdi burada gerekli işlemi şöyle yaparsak yine 45 ve 30 derecelik açılar var. Diki indirirseniz 90'ın karşısı 2 kök 2 ise burası 2. 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı da mecburen ne olacak? 4 olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim sonraki soruya. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Birinci şekil var. Motifin alanı 18 birim karedir. Şimdi burada doğrusal bir açı oluşturmuş arkadaşlar. Doğrusal olduğuna göre diyor. Şekil 1'de AOB doğrusal olduğuna göre D ve C noktaları arasındaki uzaklık nedir? Şekil 2'deki D ve C arasındaki uzaklığı soruyor. Yani bizden istenen yer arkadaşlarım şurası, buradan buraya kadar olan mesafe istenmiş. Şimdi önce bir şekil 1 üzerinde çalışmamızı yaparsak tamamı doğrusal ve bunlar eş şekillerden oluşuyor. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane aynı şeklin toplamı 180 ise o zaman bir tanesi 30 derecedir. Biz buraya A, buraya da A demiş olsak ve alanının da 18 birim olduğunu biliyorsak şu şeklin bir tanesi 6'ya bölündüğünde 3 birimlik bir alanı olacaktır. O zaman A çarpı A çarpı sinüs 30. Sinüs 30 değeri neye eşit? 1 bölü 2'ye. Bu da 3'e eşit. Bu durumda A kare eşittir 6'ya, A eşittir kök 6'ya. Bir kenarının kök 6 olduğunu bulduk. Yani burası kök 6, burası kök 6, burası kök 6. Açımız 30 derece olduğuna göre, yani şuradaki açı 30 derece ise buradaki açı 150 derece. 150 de burada var. Ne yaptı? 150, 150, 300 yaptı. O zaman bu aradaki açı 60 derece. Şunlar birbirine eşit olduğuna göre buradan devam ettirdiğimiz şu çizgide eşkenar üçgen oluşturacak. Biz bunun bir kenarına kök 6 demişsek buraya da kök 6 dememiz lazım. Şuradaki açı 90 derece çünkü burası da 60 derece çıkmıştı. Bu durumda kök 6 ve 3 kök 6'lık Pisagor bağıntısını uygularsak kök 6'nın karesi artı 3 kök 6'nın karesi eşittir. Şu uzunluğa da x dediğimizi düşünün. X kare olarak yazdık. Kök 6 değerimizin karesi 6. 3 kök 6 9 kere 6'dan 54 eşittir x kare. 60 eşittir x kare. X buradan 2 kök 15 olarak bulunur. Zaten bizden istenen yer 2 kök 15 olan CD uzunluğunu istemişti. O da 2 kök 15 olarak bulunmuş olur. Geçtik dördüncü soruya arkadaşlar.
Şöyle devam edelim. Birbirinin aynısı olan eşkenar dörtgen biçimindeki paha biçilmez 5 adet taştan oluşmuş şekil 1'deki zincirde AB 34. Şekil 2'deki zincirde CD 36 birimdir. Buna göre paha biçilmez taşlardan birinin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi biz bir kere bunların birisi yatay birisi dikey şekilde verilmiş. Eş değil mi? Aynısı demiş ama sadece şekil farklılıkları var arkadaşlar. Ona göre düşünelim. Biz buraya A demiş olsak, buraya B demiş olsak. Bakın burası A, burası B, burası A. Bu durumda 3 tane A ile 3 tane A ile 2 tane B'nin toplamı 34'müş. İlk şekildeki bu. İkinci şekilde de şuraya B, buraya A dedik. B, A, B. Yani 3 tane B artı 2 tane A. 2 tane A ile 3 tane B'nin toplamı da 36'ymış arkadaşlar. Buradan nasıl bir işlem yapalım? Taraf tarafa toplamış olsam 5A artı 5B, 5A artı 5B eşittir. 30, 60, 70 yaptı. 70'i 5'e bölersem A artı B değerimizin 14 olduğunu görürüz. Şimdi dikkat edin. 2 artı 3B. Hemen şurada yerine yazıyorum. Ben şöyle yapıyorum ama 2A artı 2B artı B eşittir 36. Sonuçta 2 artı 3B'nin 36 olduğunu biliyorum. A artı B 14 ise 2 artı 2B 28'dir. 28, o zaman B değerimizin buradan 8 olduğunu, A değerimizin de 6 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir eşkenar dörtgen için düşünürseniz, bir tane eşkenar dörtgen için A dediğimiz yerine bulmuştuk? 6 bulmuştuk. Şuradan da köşegenini çizdiğimizde arkadaşlar şurası 8, burası 6 demektir. O zaman burası 3, burası 3, burası 4, burası da 4. 3, 4, 5 oldu. Çevresini soruyor. Bir kenarı 5 olduğuna göre 4 tane kenarı var. 4 çarpı 5'ten 20 olarak bulabiliriz buradaki şeklin çevresini arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. DCB 60 derece olan bir ABCD eşkenar dörtgeninin D köşesinin BC doğrusuna göre simetrisi E noktası ve B köşesinin AD doğrusuna göre simetri F noktasıdır. EF 4 kök 7 olduğuna göre eşkenar dörtgenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi bir eşkenar dörtgen çizelim. Basitçe de olsa ne işlem yapacağımızı görmek adına eşkenar dörtgeni oluşturmaya çalışayım. Şöyle çizdim. Harflendirme olayını da yapalım hemen. A, B, C, D'yi bu şekilde. Genelde ben sol alttan başlıyorum ama nereden başladığınızın önemi yok. Soruya göre işlemler yaparsınız. Genelde sol alttan başlayıp böyle saatin ters yönü şeklinde yazılacaktır bunlar. O şekilde düşünülerek yapılır. DCB açısı, DCB açısı şurası arkadaşlar. Burası 60 dereceymiş. Şurası 60 derece elimizde bulunsun. Sonra ne demişti? D köşesinin BC doğrusuna göre simetrisi. D köşesinin BC doğrusuna göre simetrisi E noktası. D köşesinin BC'ye göre simetrisini alıyorum. Bakın D köşesinin BC'ye göre simetrisini aldığım zaman eşit miktarda gitti. Şuraya geldi. Çok da önemli değil. Simetrisini aldığım için şunlar birbirine eşit. Şurası E noktası olsun. B köşesinin AD doğrusuna göre simetrisi. B köşesinin de AD doğrusuna göre simetrisini alalım. B köşesinin AD'ye göre simetrisini alırsam o da böyle bir yere geldi. Nereye geldiğinin çok da önemi yok. Ama şu 90, şunlar birbirine eşit mecburen. Çünkü eşkenar dörtgende yükseklikler birbirine eşit. Onun için bu ikisi de birbirine eşit olmak zorunda. Şurası da F noktası. Sonra demiş ki EF arasındaki mesafe de belli. Kaç birim? 4 kök 7 birimmiş. Şimdi buna göre işlemlerimizi düşüneceğiz arkadaşlar. Diyelim ki bunun bir kenarına 2x desem. Şunda 30 60 90 üçgeni oluştuğu için 90'ın karşısı 2x, 30'un karşısı x, burası x kök 3 olsun. Tabi buraya da mecburen x kalacak. Şuraya da x kalmış oluyor. Burayı da unutmayalım. Şurası x kök 3. Aynı şekilde buralar x kök 3, x kök 3 geldi. Bunu devam ettirdiğimde sonuçta birbirine paraleldir. Çünkü 90 derece. Burası 90 derece. Şurası mecburen 90 derece olacak. 60, 30, 90. Mecburen burası 90 derece olacak. Bu durumda bunu şöyle devam ettiriyorum. Hiç şey yapmadan. Paralel olarak devam etmiş olacak. Burası x ise buradaki parça x. Şurası 90 derece. Niye 90? Çünkü burası 90. Yöndeşten burası 90 olmuş oldu. Burası x, burası pardon, burası x kök 3. Şu uzunluk x oldu. Burada 3x kök 3 var. Burada x var. Burada da 4 kök 7 var. O zaman x'in karesi artı 3x kök 3'ün karesi eşittir 4 kök 7'nin karesine arkadaşlar. Buradan 9 çarpı 3 27 x kare. 1x kare de buradan geldi. 28 x kare eşittir 16 çarpı 7. 16 çarpı 7 yapıyorum çünkü buranın 4'ün karesi 16, kök 7'nin karesinden de 7 geldi. 7 ile 28'i sadeleştiririm 4. 4 ile 16'yı sadeleştiririm 4. O zaman x kare eşittir 4 ise x değerimiz 2 olarak bulundu. Eşkenar dörtgenin alanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar eşkenar dörtgenin alanına geldik. Şurası x'i 2 bulmuşsam bir kenarını 4 buluyorum. Burası 2, burası 2 kök 3. Yani yükseklik 2 kök 3, taban 4 olan bir şekil. 2 kök 3 çarpı 4'ten 8 kök 3 olarak bulunacak. Cevabımız burada C şıkkı olur sevgili arkadaşlar. 6. soruyla devam edelim arkadaşlar. Şekil 1'de verilen ABCD eşkenar dörtgeninde AHD dik üçgeni AH boyunca bir makas yardımıyla kesilip şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Buna göre AH üssü arasındaki uzaklık nedir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünün bakın arkadaşlar. Buradaki parçaya alfa, buradaki parçaya beta dediğimizde Bu şeklin aynısı oluşacağına göre A noktası şurası alfa oldu. Şurası beta oldu. Şimdi burayı kesip buraya yapıştıracağınıza göre D noktası şuradaki A üst noktasıyla çakışmak zorunda. O zaman şurası 4, burası 8 aynen duruyor. Dikkat edin. Şurası beta açısı kadardır. Neden? Şununla aynı çünkü. 8, 4, 4 kök 5 oldu. Şurası da 8 birim olarak geliyor. 8, 4, 4 kök 5. Bu durumda şunu görmüş olmamız lazım. Buradaki açı alfa ve beta'dan dolayı 90 derece ve dik üçgene baktığınızda Pisagor bağıntısını uygularsak cevabımız çıkacaktır. 4 kök 5'in karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesine. 4 kök 5 80 artı 64 eşittir x kare. X kare eşittir 144. X eşittir 12 olarak bulunmuş olacak. Burada cevabımız B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Geçtik bir sonraki soruya arkadaşlar. Şöyle biraz fazla geçtik galiba. Yok tamam. Soru uzunmuş. Şekil 1'de gövdesi yer düzlemine paralel olan aracı kaldırmak için aracın altına yerleştirilen ABCD eşkenar dörtgeni biçimindeki kriko araca D noktasında temas etmektedir. Bu durumda AC demirinin boyu 40 santimdir. Yani buradaki AC demirinin uzunluğu arkadaşlar 40 santim elimizde var. Şekil 2'de ise aracın yere paralelliği bozulmadan kriko aracı 10 santim kaldırdığında ABCD eşkenar dörtgeni boyuna gelerek, yani yeni şekle gelmiş, şuraya gelmiş. Boyu 30 santim olmuş. Burası 30 santim olarak gelmiş. Buna göre kriko çalışırken kare halini aldığında andaki alanı nedir? Yani bize lazım olan şey eşkenar dörtgenin bir kenarı arkadaşlar. Ne olursa olsun bize eşkenar dörtgenin bir kenarı lazım. Bu kare haline gelirse eşkenar dörtgenin bir kenarı karenin de bir kenarı olacak. O zaman onun karesi de alanı verecektir. Bize lazım olan şey bu o zaman. Arkadaşlar şöyle bir basitçe şeklimizi çizelim. Ya daha rahat hareket etmek adına diyorum. Şurayı çizdiğimde bakın. Şurası 20, burası 20. Şurayı düşünün. 40'tı, 20, 20. Burası x, burası x'ti. Kenarına a dediğimizi düşünün. Buradan bunu düşündük. Bunu biraz daha yatay hale getirdik. Şöyle biraz daha yatay bir hale geldi. Ne demiş? 10 santim yukarıya gittiğine göre. Yani burası x artı 5, burası x artı 5 olursa o zaman bunlar da 15 15 olacak. Yine burası a. Aynı yer. Çünkü 10 santim yukarıya kalktığı zaman 2x artı 10. Buranın tamamına biz 2x demiştik. 2x artı 10 burası da daralmış olacak. Daralacağından dolayı burası artık 15 15 geldi. 15 x artı 5 ve a üçgeni, 20 x ve a üçgeni aynı şekilde. O zaman şunu bileceğiz. Bunların ikisinin kareleri toplamı buraya eşit. Bunların ikisinin karelerinin toplamı yine buraya eşit. O zaman buradan arkadaşlar şunu söylüyorum. X'in karesi artı 20'nin karesi eşit olacak 15'in karesi artı x artı 5'in karesine. Aslında dikkat ettiyseniz burada 15, 20, 25 üçgenini sağlayan bir değer vardır. Bakın 15, 20, 25, 15, x yerine 5 verdiğinizi düşünürseniz ne yapıyor burası? X yerine 5 ver, 15, 20. X yerine pardon 15 verdiğimizi düşünüyoruz. 15, 20, 25. 15 verirsem yine burayı sağlıyor. O zaman burada x değerimizin 15 olduğunu hemen yazabiliriz. X değerimiz 15. Yani şu işlemi yaparsanız da x 15 olarak çıkacak. Bu durumda 15, 20, 25, yani bir kenarı 25 ise bizim en sonunda bir kare oluşturacak. Bu şekil bir kare oluşturacak. Bir kenarı 25 olan kare oluşacak. 25'in karesi de burada 625 olarak alanı verecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımız da D şıkkı olur.
8. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. ABCD eşkenar dörtgeninin içerisinde alınan bir E noktası ile oluşturulan AEB üçgeni BE boyunca katlandığında A köşesi C köşesi üzerine gelmektedir. Öncelikle bir eşkenar dörtgen şöyle çizelim arkadaşlarım. Şöyle bir eşkenar dörtgeni yapmaya çalışayım. Biraz eşkenar dörtgen çizmek zordur ama. Evet, çizmiş olduk. Şimdi AEB harflendirmemizde ben genelde itibariyle şu şekilde yapıyorum. A, B, C, D şeklinde genelde sol alt köşeden başlayıp bu şekilde saatin ters yönüne doğru genel anlamda yazılır arkadaşlar. A, B, C, D demiş. Sıralaması bu şekilde. BE boyunca katlandığında, yani şu B'nin uzantısında bir E noktası alacakmışız. A noktası C noktasının üzerine gelecek. Şimdi katlama sorularında açıortay olduğunu biliyoruz. O zaman şunu da görmemiz lazım. Demek ki şurayı çizersem ben burada eşkenar dörtgenin köşegeninin açıortay olduğunu biliyorum. Eğer açıortaysa ben bunu bunun üzerine katladığımda C noktası buraya gelmek zorunda. A noktası C noktasının üzerine gelmek zorunda. O zaman E noktası buralarda bir yerde. Bunlara eşit uzunlukta olduğuna göre, yani EB uzunluğu şuralarda bir E noktası aldığımı düşünürseniz EB uzunluğu CD uzunluğuna da eşit olduğuna göre bizim alacağımız şekil bu olması gerekiyor. Yani E noktasının yeri burası olmalı. Bu durumda katlamadan dolayı şöyle bir şekil oluşacak. Yani A'dan E'ye giden parça, E'den de C'ye giden bir parça. Sonuçta aynı parça katladığında bu bununla eşit oldu. Buradakiler zaten birbirine eşitti. Aynı zamanda da eşkenar dörtgen olduğu için tüm kenarları birbirine eşit. Bunu da biliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Önce verilen değer 24. Şuradaki açı değerini 24 olarak vermiş. Ve biz buradaki değerin de açıortay olduğunu biliyoruz ve bununla aynı olduğunu da biliyoruz eşkenar dörtgenden dolayı.
Şimdi bakın ikizkenar üçgenler çıktı. Burada da burada da ikizkenar üçgen çıktı arkadaşlar. Şimdi ben buradan x demiş olsam, buraya da x demiş olsam zaten bize sorulan alfa değeri şurası. Buradaki x x yani 2x'i soruyor bize. 2x nedir diye sormuş. Şimdi burada ikizkenar üçgen var. Burada da ikizkenar üçgen var. O zaman 24 ile x'in toplamı buraya eşit olacak. 24 artı x olarak geldi. İkizkenar bir üçgen olduğu için burada da 24 artı x oldu. Bu durumda üçgenin iç açıları toplamından 24 24 48. 48 artı 3x eşittir 180 derece oldu arkadaşlar. 48'i diğer tarafa atarsak 3x değerimiz 132'ye eşit olacak. X değerimiz buradan 44'e eşit olacak arkadaşlar. 2x aradığımız için cevabımız burada 88 olarak bulunur. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla birlikte testimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.